Dikkat! Bu video beyninizin sıfır nokta iki gramını eritme ihtimali taşır.
Gün geçmesin ki ben bu kanala Poppy videosu çekmeyi ama çekiyorum. Neden? Çünkü hoşuma gidiyor. Evet. En son burada kalmış. Yani bitirmiş. Ha artış diyorsun. Allah Allah. Aa bizim kanki la bu. Hello. Ne? Abla şey.
Ne mesele ne? Ne sorun ne?
Ne tarafa gideceğim? Abla nereye doğru?
Sesime gel Recep.
Ne diyorsun oğlum? Allah. Ayda. Sen mi konuşuyorsun? Abi ya bu oyun bu kadar korkunç olamaz ya. Bak çok ciddiyim, bu oyun bu kadar korkunç olamaz. Woohoo! Köpeğe sıkmışlar lan.
Cani lan bunlar.
Kapı sıçtı. Kapı osurdu. Kapı bütün mahalleye haber verdi. Kapı bütün evrene haber verdi hatta. Ama bak ortama bak be. Merhaba. Ha, hiç olur mu? Hiç problem değil. O kadar korkmadım zaten. Ha, söyle. Şöyle. E ben ne yapacağım burada?
Sen televizyon izle baba. Biz gidip geleceğiz.
Hoppa. Doğru herhalde ya. Güm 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 güm. Yani this way dediği bu taraftandır herhalde. Evet. Oo. Yazık değil mi oğlum bu hayvanlara? Kız ne yapıyorsun burada? I'm going. Lan! Oğlum ne oldu lan?
Yüzünden evde kısa süreli panik yaşandı.
Bismillah. Bir yere gidiyorum ama ben böyle hızlı ve şiddetli bir şekilde gidiyorum bir de. Çıkmayacağım ki zaten oradan. Niye zorluyorsam ya? Allah Allah. Burası biraz fazla mı büyük? Şuradan uzatsak ile. Herhangi bir saldırı olursa. Ne oluyor lan? Bırak la kolum. La kolum gitti. Yok yok yok. Vallahi yok. Gelme. Gelme gelme. Korkuyorum da gitme ya. Ne diyorsun ya? Abla İngilizcem yok. <laughs> Haklısın haklı haklısın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen bundan busun Okan, söyleyeyim.
Bir de gülüyor ya. Kolumu kopardı ya. Oh shit. Bura ne böyle ya? Merhaba. Aşağı in aşağı. Korkutuyorsun beni. Aa oradan bir şey açıldı. Kimse çıkmaz inşallah. Aa, ortama bak ya. Merhaba ben şey ben
Baba ben... Baba ben ne?
ben öyle oyun oynamak için gelmiştim ama. Anybody here?
Yes, I dozon.
Bu kaseti izlememiz lazım ya. Bu kaseti izleyeceğim ben. Ve onunla mac... Ananı avradını. Öldü bu. Nasıl bir bilgilendirme ya? Bilgilendirmedeki adam ölüyor ya. Kim açtı? Şimdi bu ışığı kim açtı? Buradan birisi mi çıkacak şimdi yoksa? Ben böyle bir ricada bulunmadım ya. Kanala abone olanlara bu elleri dağıtıyorum.
O kadar iyisin ki sağ ol.
Kaç tane var burada? Bir tanesini kendim alacağım. Bir tanesini de dağıtıyorum. Bir şey çıkarsa kalp krizinden geberirim ben burada. Ya ne anlatıyorsun ya? Geç. Bu ne? Bu niye geliyor bana doğru? Gelme lan. Diyor ki yapamazsan diyor kafana bam diye vururum diyor. Yaptım yaptım yaptım. Göt korkusuna yapıyorum şu an tamamen. <laughs> Yapma. Blue geliyor. <laughs> Beynim durdu, bir yerden sonra algılayamıyorum artık. Yani blue. Ya vurdu ya, vur vur vur. Al al vur da götün soğusun al. J diyor. Nerede J kanka? Burada. Hey! Şerefsizler. Turuncuyu alta koymuş. Abi bu, bu ne, ne oluyor? Yok ben yapamam. Benim beynim dur. Dur.
Hayır. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bulmaca tarzı bir şey var galiba burada. Ya anlamadığım şey şu. Ben bunu nerede kullanacağım? Ha, ağırlık olduğu için kalkmıyormuş galiba. Çok özgüvenli gidiyorum ama karşıma bir şey çıkarsa altıma sıçarım ha. Buradan yapsam. Buradan bunu yapsam. Üf, zeka bu işte ya. Açıl. Zeka dedim budur kardeş. Zeka zekadır. Kullanmayan babandır. Teşekkür ederim, altıma sıçıttırdın ya. Çok korktum ama ya. Harbi çok korktum orada ya. Of. Wow, fantastik. Bunun diğer bölümünü de şey yapabilirim ya. İki bölümden oluşturabilirim bunu. Tamamen zevke bağlı. Kafama bağlı yani. Vaki vaki. Şimdi ben bunu yaptım. Bunu yaptım. Bu kaldı. Ne oluyor? Aa. İki diyor eliniz var ya diyor. Onu diyor alacaksın diyor.
Dürbük ananın.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Hem anneyim diyorsun hem de yaptığın işkencelere bak ya karı. Çok zor ya bu. Oo, abi gözükmüyor. Abim. Kur'an çarpsın ki hiç bok görmüyorum. Bu oyunun yapımcısı ne yaşıyormuş? Oo patlama. C S iki antrenmanınızı burada yapabilirsiniz. Atlarsa altıma sıçarım bu arada. Haberiniz olsun yani. Ah! Oo. Hırladıkları zaman boku yedin anlamına geliyor. Şşt lo. Lo yavaş. Oğlum çok hızlı geliyorlar la. Harbi çok hızlı geliyorlar bu arada. Ve karanlık. Bir bok görmüyorum. Ve ses hırladıkları yere doğru gelmiyor. Ses rastgele bir. Bit artık. Ne olur? Ne olur bit. Bit artık. Dur. Dur. Atlamayı yasaklıyorum sana. Hepinizi atlamayı yasakladım şu an. Yasakladım. Atlamayın. Hayır. Yasakladım. Yasakladım. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Oh. Akıllı bir çocuğum değil mi? Ya bu nasıl bir fantazi ya? Annem çok fantastik bir insan. Anne kapıyı aç. Doğru kapım bura. Ya ama. Annem çok fantastik. Ya yetiştiremiyorum ya da yetişmiyor. Ne yapıyorum lan? Anam. Düştüm vallahi ya. Neyse dur. Çok düşmemişim. Tamam. Ses geliyor. Ses geliyor. Bura nereye? Bu oyun kayıt alıyor mu ya? Ee, dayı ne oluyor? Ne oluyor lan? Ana geliyor. Aa deli.
Hayır ya. Ne olur bir şey yapma. Kaçacak yerim yok. O kapıyı açsa açar mısın rica etsem? Böyle yapıyor. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Geri git. Yani başka çarem varmış gibi durmuyor pek fazla ya. Bilmiyorum ama. Hani oyun bir seçenek sunmadı bana çünkü. Aşağı kapalı. Şey, merhabalar. Birisi var mı acaba? Hani ben gerçekten mecburiyetten geldim buraya ama. Ne olur kızmayın bana. Bu ne? Bunu mu itekleyeceğiz? Oyuncak dolu bir şey. Burayı açtım. İtekle. Koş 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 koş. Koş koş koş. Dur. Bunu da buraya bastım. Burada tuş mu var yoksa? Ah yapma ya. Ha tamam, burayı açtım. Bu da konuşa kalsın, dur. Çok sessiz olmasın ortam, korkutuyor. Tamam. Çabuk git. Oh, yaptım herhalde. Etti, koş koş koş. Tekle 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 tekle. Geliyorum. Puf, dağıttık ortalığın anasını belledim. Ben üste çıkmak istiyorum artık ya. Gerçekten korkmaya başladım çünkü. Oyuncak olduğu yere gitmek istiyorum ben. Ya seni gerçek şey zannettim bir an. O zaman ne yapalım, videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin beğenisine ve yorumuna göre devam edecek bu seri ama bitti zaten, az bir şey kaldı. O yüzden bunun ikinci videosunda bitiririm ben bunu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.